Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Herkese ay, videomuza geçelim, görüşürüz. Evet. Yağmur yağıyor. Onları yakacağız arkadaşlar, bunları. Şşt. Nereye? Ekine kaçacaklar hemen. Babam koyunun yegisini döküyor. Annem biraz hasta, rahatsız o evde. Mehmet'le çocuklar zaten okulda. Ne? Ne var? Hii! Bak <laughs> kaçmış bile. Tüh, nasıl gideceğim ona ben? Dur! Ana.
Arkadaşlar maçı sekiz sekiz bitirdik İnci'yle. Ona devam etmedim, yoruldum bayağı. Ee, aslında biz video çektik, on beş dakika oldu. Hızlandırma ekleyeceğim. Bayağı yoruldum. Ay, sıkılmıştık evde. Çocuklar oyun oynayalım dedi. Aşağı indik oynadık. Onu bekleyemedim artık, yoruldum. Eve çıktım. Hızlandırma ekleyeceğim videoya da bu arada. <laughs> Bayağı bir konuştuk. Çene yaptık ama olsun yine de böyle daha iyi.
Çok terledim ya, yemin ederim.
Ben de çok aşırı terledim bu.
Direkt baksana şey siviti çıkardım bunu yedim.
Evet böyle. Annem kısır yapıyor şimdi bize. Burgul falan ısladık, yeşillikleri ayarladık. Aşağı iniyoruz biz koyunu yeğlemeye. Arkadaşlar içerin dışarının yeğgisi tamamdır. Babam çok yavaş verdiği için babamı koyunun önünde bıraktık. İnci'yle biz ayarladık.
Üstüm başım şu an yenge şunu sirkelen gitsin ya.
Hadi.
Evet.
Çok yavaş verdiğin için bu biz verdik baba. <laughs>
Arkadaşlar ufak çoban olarak.
Hasan da doğru ev ocağı yakacak bu. Yani bizim ev bom diyeyim patlarsa şaşırmamamız lazım.
Ne ate oraya fırın yaptım.
Bağladım yavrum kapımızı.
Evet.
Ha, tamam.
Oraya ekmek fırını yaptım. Ekmek fırını oraya güyeme ekmek <laughs> Ama
Ha. Baba Hasan ekmek fırını yapmış.
baba kaç baba ezerler.
Hayır.
Şerefsiz.
Evet arkadaşlar, Hasan'ı birazdan Hasan'ı birazdan
Hasan git suyumuzu kapat gel.
Anam bacağım bacağım. Baba Hasan der misin suyu kapatsın.
Baba sana bir soru soracağım.
Bu
Bunu YouTube'da merak etmişler. Sabahları ağılı neden erkekler açıyor?
sabahları erkek kısmısı hamaylodan sayılır. Hamaylo yani erkek kısmı berekettir. Yani bir evde ahırda at, eşek, hayvan kapısı açmada sabahları erkek. Kadınların özel günleri olduğu için rahatsızlığı, özel bir günler oluyor ya bayanların. Ondan dolayı kadını şey etmezler. Yani büyüklerin dinine göre, yani dinimizde de bereket olarak yazar belki, bilmiyorum. Yani tam o kadar.
Erkeklerin bereket olarak düşün <laughs> olduğunu anladım.
Ya bereket dediğim yani sabahın erken olarak, bereket olarak.
Erkekleri düşününce ikisi
Babamı düşününce pek bir şey demiyorum.
Niye?
ikisi yan yana bağdaşmıyor bile.
Yok yok ben öyle saymayın.
<laughs>
İnan, inanca da itina.
Şey desene baba, e, hani diye ya bir Hindistan erkekler. Biz erkekler çiçek gibiyiz, çiçek diye Instagram'da.
Bu ne?
Vallahi çiçeğe miçeğe bilmem çiçeğe miçeğe ama erkeğe hamayludan sayarlar.
<laughs> Bunu çocuklar
Sabahları kadının açması şey değildir, caiz görünmez ama erkekler görünüyor işte.
Doğru. Dur beni çek.
Biz de büyüklerden duyduğumuz kadarıyla yapıyor. Ama şimdi mesela o devir adam köyde neydi? Önceden traktör, araba geçtiği zaman bayan önünden geçmez. E mega şehirde istemese de geçiyor.
yani
Ama ben de duymuştum. Bayan geçmemiş araba, motor, hayvan önünde falan.
Yani mega şehirde mecburu.
önünden değil arkasından geçer falan vardı.
Kadın, kadın, er, kadın erkek hep beraber sabah işe gidiyor. Hangi arabanın önünden geçmez?
Ben de burada ısınıyorum. Dumanına bak.
Dünya artık arabayla iş yapıyor.
Burada ince bak. Burada yanacak diye.
Yani.
Baba senin ne dumanına bak.
Lan! Lan öldüreceğim bizi dumanla.
Of.
Ne duman ya.
Zehirlenmemek için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki <laughs> videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bak beni de göster.
Yemeğimizi yedik biz. Ondan sonra videoyu sonlandırayım dedim. İyi akşamlar herkese.
Arkadaşlar düz duvara çıkıyorum. <laughs> Düz duvar.
Tamam Hasan.